Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Testokul Biyoloji AYT konu anlatım föyümüze devam ediyoruz. Konumuz bitkilerde eşeyli üreme konusu arkadaşlar. Bitkilerde eşeyli üreme, kapalı tohumlu bitkilerin üreme organı çiçektir arkadaşlar. Yani çiçek dediğimiz yapı bitkilerde üreme organı olmuş oluyor. Eşeyli üreme sürecinde ilk önce gamet üreme hücresi oluşumunu göreceğiz. Sonra tozlaşma, yani polenlerin, oluşmuş olan polenlerin şu görmüş olduğunuz tepecik kısmına yapışması arkadaşlar tozlaşma adını alıyor. Daha sonra bakın şu görmüş olduğunuz yumurtalık içerisinde tohum taslağı var. Tohum taslağı içerisinde arkadaşlar bakın embriyo kesesinde ne yapıyor? Spermlerle yumurta dölleniyor. Zigot oluşuyor. Bir de polar dediğimiz çekirdekler döllenerek arkadaşlar endosperm adını verdiğimiz besin dokusunu oluşturacaklar. Sonrasında bakın tohum meydana gelecek. Oluşmuş olan bu zigotu ve endospermi içine alan tohum taslağı daha sonra bakın tohuma dönüşmüş olacak ve daha sonrasında ise tohumu da çevreleyerek yumurtalığın meydana getirmesiyle meyvelerin oluştuğunu inceleyeceğiz. Çiçeğin şimdi kısımlarına bakacak olursak ilk önce arkadaşlar bir çiçeğin, kapalı tohumlu çiçeğin yapısında genel olarak şu kısımlar bulunuyor. Şu görmüş olduğunuz bakın dişi organ kısmına bakacak olursak tepecik kısmı var. Dişicik borusu bakın şu bu boru kısmı ve yumurtalıkları görüyorsunuz arkadaşlar. İçerisinde bakın tohum taslakları var. Birden fazla olabilir. Bu dişi organı oluşturuyor. Şu görmüş olduğunuz erkek organ kısmı ise bakın başçık ve sapçıktan meydana geliyor. Aynı zamanda bakın çiçeğimizin çiçek sapı var. Çiçeğimizin tablası var. Çiçeğimizin çanak yaprağı var. Bakın yeşil renkte görüyorsunuz, fotosentez yapabiliyor. Renkli ve güzel kokulu olan da bakın neyi var arkadaşlar? Taç yaprakları var. İşte bu taç yaprak, çanak yaprak, erkek organ, dişi organ dördü birden varsa biz bu çiçeğe aynı zamanda arkadaşlar tam bir çiçek adını vermekteyiz. Bu dişi organ, erkek organ, taç yaprak, çanak yapraktan bir tanesi eksik olursa biz buna ise eksik çiçek adını vereceğiz. Çanak yaprak çiçeğin en dışında bulunan yeşil renkli fotosentez yapan kısım demiştik. Çiçek tomurcuk halindeyken ne yapıyor? İçteki kısımlarını çanak yaprak koruyor arkadaşlar. Taç yapraklar renkli, parlak ve güzel kokulu. Böcekleri ve diğer tozlaştırıcı canlılara bakın. Kendine çekerek tozlaşma dediğimiz olaya ne yapıyorlar? Yardımcı oluyor. Yani polenin tutup bakın şu şekilde dişicik şu tepesi kısmıydı. Buraya konması tozlaşmaydı. Bakın bunu olaya ne yapıyor? Yardımcı oluyor. Erkek organ sapçık ve başçık. Bakın sapçık filament, başçık anter dediğimiz kısımlarından meydana gelmiş oluyor. Şu şekilde bakın.
Erkek organımızı çizdik. Şurası sapçık, şurası bakın başçık arkadaşlar. Şunlara da bakın 1, 2, 3, 4 tane içinde ne var? Polen kesesi var arkadaşlar. Polen ana hücreleri var. Sapçık başçığı çiçek tablasına bağlıyor. Bakın çiçek tablası neresiydi? Şurası bakın görüyorsunuz. Ne yapmış? Başçık, sapçık başçığı çiçeğin tablasına bağlamış. Başçıkta erkek üreme hücrelerini bulunduran polenler ne yapılıyor? Üretilmiş oluyor. Bakın polen ana hücresi. Biz bunlara mikrospor ana hücresi diyeceğiz aynı zamanda. 2N kromozomlu. Polenler ise bakın artık onların mayoz geçirilmiş hali N olarak adlandırılmış oluyor. Yani N kromozomlu oluyor polenlerimiz. Dişi organ tepecik, dişicik borusu ve yumurtalık ovaryum kısımlarından meydana geliyor. Yumurtalık içerisinde tohum taslakları var demiştik. Tepecik tozlaşmanın gerçekleştiği yapıdır. Tepeciğe gelen polenler burada çimlenmeye başlıyor. Yani bakın şu polenimizin içerisinde bulunan iki farklı hücremiz var. Bunun adı generatif çekirdek. Daha sonra gene söyleriz. Bu ise bakın vejetatif çekirdek arkadaşlar. Tüp çekirdeği diye geçiyor. Bu ise bakın döller çekirdek. Bunlar ne yapıyor? Burada arkadaşlar mitoz geçirecekler. Şu mitoz geçirerek bakın şöyle bir tüp oluşturacak. Biz buna polen tüpü diyeceğiz. Generatif çekirdek ise bakın ne yapıyor? Polen tüpü içerisinde bir mitozda iki tane sperm çekirdeğine dönüşecek. Dişicik borusu tozlaşmadan sonra polen tüpünün oluştuğu kısım işte bakın şu gördüğünüz polen tüpü arkadaşlar. Dişicik borusunun içinde şu bakın kalın olan dişicik borusu onun içinde ne yapıyor? Oluşuyor arkadaşlar. Bakın şurada bunu tekrar göstereyim. Şu bakın yapı dişicik borusunun içinde şu çizmiş olduğum bakın mor arkadaşlar yapı polen tüpü olsun. Bakın ne yapmış oldu? Oluşmuş oldu. Şuraya konan polenin içindeki vejetatif olan çekirdek sayesinde, yani tüp çekirdeği sayesinde. Yumurtalık ovaryum tohum taslaklarını bulunduruyor. Birden fazla olabilir. İçinde yumurta bulunan embriyo kesesi ise bakın ne yapıyor? Tohum taslağının içinde oluşmuş olacak. Başçıkta polen, yumurtalıkta ise embriyo kesesi oluşur. Bu yapıların oluşum sürecinde mayozlar ve mitozlar gerçekleşmiş olur. O zaman tam bir çiçeğin yapısında olaylarının gerçekleştiği çiçek kısımları hangileri diye sorulmuş. Polen oluşumu arkadaşlar başçık kısmında gerçekleşiyor. Erkek organının bakın başçık kısmında. Tozlaşma dişicik tepesinde bakın gerçekleşmiş oluyor. Dişicik tepesinde polen bakın konuyor buraya ve tozlaşma meydana gelmiş oluyor. Embriyo kesesi oluşumu ise arkadaşlar nerede meydana gelmiş oluyor? Tohum taslağında. Tohum taslağı içerisinde embriyo kesesi meydana gelmiş oluyor. Tohum taslağı nerede bulunuyor? O da ovaryum dediğimiz yumurtalık kısmında bulunuyor arkadaşlar. Tam çiçek, çanak yaprak, taç yaprak, erkek organ ve dişi organ, bu dört uzuv varsa biz buna ne diyoruz? Tam çiçek adını veriyoruz. Onun için tam çiçekler arkadaşlar hermafrodittir. Yani çift cinsiyetli, hem dişi organ hem de ne vardır? Erkek organ vardır. Eksik olan çiçek ise bu dört temel kısımdan Çanak yaprak, taç yaprak, erkek organ ve dişi organdan biri veya daha fazlası yoksa biz buna ne diyoruz? Eksik çiçek adını veriyoruz. Eksik çiçek sadece erkek organ taşıyorsa biz buna erkek çiçek, sadece dişi organ taşıyorsa biz buna ise dişi çiçek adını veriyoruz. Bakın burada hem dişi organ hem erkek organ hem çiçek sapı hem tablosu bakın görüyorsunuz. Tam çiçek. Dişi çiçek ise bakın sadece dişi organ var. Diğer uzuvlar da var bakın. Sap, çanak var ama dişi organ var bakın. Erkek organ yok burada. Burada ise bakın dişi organ yok. Sadece ne var? Erkek organ, taç yaprak, çanak yaprak, çiçek tablosu bakın. Bunların hepsini görüyorsunuz. Erkek organ olduğu için sadece erkek çiçek adını alıyor. Bunlar da neymiş? Eksik çiçek. Tek evcikli monoik bitki. Bakın tek evleri var. Yani dişi ve erkek çiçekler aynı bitkide evlenmişler gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Artık aynı evde yaşıyorlar. Tek evleri var. Tek evcikli. Örneğin ceviz ve kavun arkadaşlar. Bakın bu şekilde hem erkek hem dişi organı beraber bulunduran bir bitkidir. İki evcikli bitkiler ise dişi ve erkek çiçekler bakın aynı türde ama farklı bitkiler üzerinde bulunuyorlar. Yani cinsiyet ayrımı var. İki evcikli evleri ayrı ayrı, hala tek evli olamamışlar. Hurma, erkek hurma, dişi hurma. İncir, dişi incir, erkek incir diye bakın ne yapıyoruz biz bitkileri bu şekilde cinsiyet ayrımıyla adlandırabiliyoruz iki evcikli olan bitkilerde. Tam çiçeğin yapısında dişi çiçekten farklı olarak hangisi bulunur diye sorulmuş arkadaşlar bakın. Şimdi tam çiçekte ne vardı? Erkek organ, dişi organ, taç yaprak, çanak yaprak hepsi vardı. Dişiden farklı olarak hangisi bulunur o zaman? Bunlar da erkek organ yani başçık kısmı arkadaşlar ne yapmış olur? Bunlar da bulunmuş olur farklı olarak. Devam edelim, sorularımız var. Pekiştirme soruları. Birinci sorumuz çiçeğin kısımları verilmiş. Buna göre taç yaprak, çanak yaprak, dişi organ, erkek organ hangi uzuvlar diye sorulmuş arkadaşlar. Baktığımız zaman bir nolu kısım bakın erkek organı gösteriyor. Yani erkek organ 1 olacak. 1 olan D ve E şıkkında var. 2 bakın dişicik borusu arkadaşlar. Yani dişi organı ifade etmiş. 3 nolu kısım bakın renkli olan kısım yani taç yaprağı ifade etmiş. 4 ise bakın yeşil renkli olan çanak yaprağı ifade ediyor. Cevabımız deniz olarak bulunur. İkinci sorumuz boşluk doldurmalı bir soru arkadaşlar. Çanak yaprak, taç yaprak, erkek ve dişi organ yapılarının tümünü bulunduran çiçeklere biz ne diyoruz arkadaşlar? Tam çiçek adını veriyoruz. Yani A, C, E'den bir tanesi. Dişi ve erkek çiçekler aynı bitki üzerinde bulunuyorsa biz böyle bitkilere ise ne diyoruz arkadaşlar? Tek evleri vardı. Tek evcikli çiçek adını veriyoruz. Bitki adını veriyoruz. Eksik bir çiçekte üreme organından sadece başçık ve sapçık bulunuyorsa biz bu çiçeğe ise erkek çiçek adını veriyoruz arkadaşlar. Cevabımız Adana olarak bulunmuş oldu.
Evet, üreme hücrelerinin oluşmasına bakacak olursak arkadaşlar, yani sperm ve yumurta bakın nasıl oluşuyor, bunlara bakalım. Erkek üreme hücresinin oluşması. Erkek üreme organının başçık kısmında bulunan polen keselerinde çok sayıda polen ana hücresi, bakın ana kelimesi 2N olduğunu ifade ediyor demiştim az önce. Bakın veya biz buna sperm küçük olduğu için mikrospor ana hücresi adını vermekteyiz arkadaşlar. Bulunur. Bu hücreler diploiddir. 2N kromozomludur. Her bir polen ana hücresi 2N mayoz bölünme geçirerek haploid yani N kromozomlu 4 tane mikrosporu ne yapar? Oluşturur. Bakın mikrospor ana hücresi 2N, mikrospor ise bakın N olarak oluşmuş olur. Her bir mikrospor çekirdeği ise mitoz bölünme ile iki çekirdekli hale gelir ve bu şekilde polenler oluşmuş olur. Başçık kısmında oluşan bu polenler ne yapar? İçindeki çekirdeklerden bir tanesi döllenmede görev alacak olan generatif üretken çekirdektir. Diğeri ise polen tüpünü oluşturacak olan tüp çekirdeği diye adlandırdığımız vegetatif olan çekirdektir arkadaşlar. Yani şu polen olsun, bakın içindeki şu çekirdeğimiz generatif çekirdek, sperm oluşturacak iki tane. Şu ise bakın neymiş? Vegetatif çekirdek yani tüp çekirdeği arkadaşlar. Evet, cep notuna bakalım. Bir polenin yapısındaki generatif ve vegetatif olan çekirdeklerin genetik yapısı aynıdır. Neden? Çünkü bakın ilk önce şöyleydi bakın. Ne yaptı bu? Bir mitoz geçirerek bu hale geldi. Yani endomitoz geçirdi. Aynısından iki tane meydana gelmiş oldu. Çünkü bu çekirdekler bir mikrosporun mitozu ile oluşmuştur. Ancak farklı mikrospor ana hücrelerinden oluşan polenlerin tabii ki genetik yapıları mayoz oluştukları için birbirinden ve ana hücre farklı olduğu için farklı olmuş olur. Burada olayın şekilde bakın gösterilmesini ifade etmişler. Başçık kısmında meydana geliyordu bu olay. Bakın sapçık kısmı burası. Başçık anter, sapçık filament diye adlandırılıyor. Aynı zamanda bakın 4 tane polen kesesi var burada. Polen ana hücresi veya mikrospor ana hücresi ne yapıyor? Mayoz 1 geçiriyor. 2 hücre. Daha sonra mayoz 2 ile bakın 4 tane bakın hücre oluşuyor. Bunların 4'ü de bakın mikrospor adını alıyor. Ve bunlar bir mitozla iki çekirdekli hale geliyorlar. Generatif çekirdek ve tüp çekirdeği oluşmuş oluyor. Bunların her biri ne yapabilir? Dişicik tepesine yapışarak arkadaşlar döllenme olayında daha sonra kullanılabilir. Bitkilerde oluşan polenlerin yapısı türe özgüdür arkadaşlar. Eğer rüzgarla tozlaşan bir bitki varsa bunların polenleri çok sayıdadır, hafiftir, düzdür. Böceklerle tozlaşıyorsa arkadaşlar bunlar ise az sayıdadır ama ağırdır, pürüzlüdür ve çıkıntılıdır. Böceklerin ayaklarına kolayca yapışabilmesi için bir adaptasyon. Aman dikkat, erkek organda sperm oluşumu gerçekleşmez.
Sperm oluşumu daha sonrasında bakın tozlaşmadan sonra, yani şu gördüğünüz polen tepeye konduktan sonra ne yapar? Polen tüpü oluşuyordu. Bakın şöyle dişicik borusu içerisinde. Bu polen tüpü içinde bakın arkadaşlar mitozla oluşur. Tozlaşmadan sonra polen tüpü içinde dişi organın dişicik borusu içinde polen tüpü içerisinde ne yapmış olur? Oluşmuş olur. Erkek organı o zaman başçık kısmında hangileri oluşur? Mayozla mikrospor oluşur. Generatif çekirdek, vegetatif çekirdek oluşur. Fakat sperm çekirdeği nerede oluşuyordu? Polen tüpü içinde oluşuyordu arkadaşlar. O zaman 1, 2, 3 ne yapar? Başçık kısmında oluşur. Daha sonra tozlaşma gerçekleşmiş olur. Dişi üreme hücresi oluşumuna bakacak olursak dişi organdaki yumurtanın içinde bir ya da daha çok tohum taslağı var demiştik. Tohum taslağı yumurtalık içinde bakın bulunuyor. Bunun içinde ise diploid olan 2N kromozomlu megaspor ana hücresi vardır. Megaspor ana hücresi 2N mayoz bölünme geçiriyor. Haploid N kromozomu 4 tane megasporu oluşturur. Bakın megaspor, makrospor bunlar büyük arkadaşlar. Yumurta da büyük olduğu için bakın aklınıza bu şekilde getirebilirsiniz. Mikrospor deyince sperm oluşturacak olan anaç hücre. Megaspor, makrospor deyince yumurta ana hücresi gibi aklınıza getirebilirsiniz. Genellikle 4 tane megaspor hücresinden 3 tanesi eriyerek kaybolur. Yani polendeki gibi değil bakın 3'ü eriyerek kayboluyor. 4'ü de bu şekilde döllenecek kıvama gelemiyor. Kalan canlı bir megasporun çekirdeği N olduğu için bakın art arda 3 kez mitoz geçirir. Ve bu şekilde 2 üzeri 3'ten bakın 8 çekirdek içeren bir yapı oluşur ki biz bu yapıya artık ne diyoruz? Embriyo kesesi adını veriyoruz. Tohum taslağı içinde bu yapı oluşur. Embriyo kesesinin üst kısmında 3 tane antipod çekirdek, ortasında 2 tane polar çekirdek ki bakın bu polar çekirdek döllenecek arkadaşlar bir sperm ile. 2 tane olduğu için bakın bu 2N gibi düşünebilirsiniz. Bir de sperm olacak. 3N kromozomlu endosperm oluşacak. Alt kısmında ise bakın iki kenarlarında birer sinerji çekirdek var. Bakın bunlar eriyip kaybolacaklar antipodlar gibi. Ama ortalarında bakın bundan bir yumurta hücresi N kromozomludur. Bu da spermle birleşerek ne yapacak? 2N kromozomlu zigotu meydana getirmiş olacak. Şimdi bunları da buradan zaten göreceğiz. Bakın burada tohum taslağı içerisinde megaspor ana hücremiz var. Bakın oluşmuş olan polen tüpümüz bakın şuradan gelecek. Ve şu mikropil açıklığından arkadaşlar içeride oluşturulan iki tane sperm çekirdeğinin içeriye girmesi bu kısımdan gerçekleşmiş olacak. Ki bakın bu polen tüpünün uzunluğu zaten türe özgüdür arkadaşlar. Her bitki türünün farklı bir polen tüpü vardır. İncelik, kalınlık, uzunluk ona göre oluşturulmuş bu şekilde aynı tür bitkilerin birbirini döllemesine imkan sağlanmıştır. Ne yapıyor megaspor ana hücremiz arkadaşlar bakın.
Mayoz geçiriyor. Oluşan hücrelerin 3 tanesi eriyerek kayboluyor. Bakın bir tane megaspor kalıyor. Bakın ana hücresinin anası gitti. Bakın megaspor kaldı sadece. Bu ise 3 tane mitoz geçirerek arka arkaya 8 çekirdekli bakın şu görmüş olduğunuz embriyo kesesini meydana getiriyor. Tohum taslağı içerisinde. Bakın bunların şu 3 tanesi antipod çekirdek erir kaybolur demiştik. Polarlar ne yapıyor? Bakın spermle birleşecekler. 3N kromozomlu endospermi oluşturacak. Sonra bakın şu yumurta spermle birleşecek arkadaşlar. Zigot oluşturacak. Kenar başlarında bakın bunlar şu sinerjitler ise ne yapacak yine? Eriyerek kaybolacak. Bir embriyo kesesinde yer alan çekirdeklerin genetik yapısı aynıdır. Neden? Çünkü bir tane çekirdek 3 defa mitoz geçirerek ne yapıyor? Endomitoz hızlı bir şekilde aynısını kopyalamış oluyor. Onun için bunların genetik yapısı değişmez. Embriyo kesesindeki polar çekirdekler ve yumurta döllenmeye katılıyor. İşte polar artı sperm 3N kromozom, yumurta artı sperm 2N kromozom zigotu meydana getiriyor. Ama diğer çekirdekler ne yapıyor arkadaşlar? Döllenmeye katılmıyorlar. Dişi organda embriyo kesesi oluşumunda gerçekleşen olaylarından hangileri erkek organda polen oluşumu sırasında da gerçekleşir? Mayoz bölünme evet. 3 hücrenin ölmesi polen oluşumunda görülmez. Mitoz bölünme evet. Polen oluşumunda bir mitozdu. Yumurta oluşumunda ise bakın ne yapıyordu? 3 mitoz meydana geliyordu. O zaman ortak olan hangisi? 1 ve 3 ortak olarak gerçekleşmiş olur. İkincisi sadece yumurta oluşurken oluşmuş oluyor. Cep notu: bir hücrenin mayoz bölünmesi sonucu oluşan hücrelerin kalıtsal yapıları farklıdır. Bir hücrenin mitoz bölünmesi sonucu oluşan hücrelerin kalıtsal yapısı ise özdeştir. Mutasyon olmadığı kabul edilecektir demiş. Gelelim sorularımıza. Pekiştirme sorusu 1. Bitkide embriyo kesesi oluşumu gösterilmiştir. Buna göre hangilerine ortak olarak sahiptir diyor çekirdek çeşitlerinin tümü. Yani şu gördüğünüz çekirdeklerin tümünün ortak olarak sahip olduğu yapıyı sormuş. Hepsi haploid midir bunların? Evet, her biri bunların arkadaşlar birer N'dir. Sperm çekirdekliğiyle kaynaşan hangileri bakın? Yumurtayla polarlar demiştik sadece. O zaman bu ortak değil. Megasporla aynı kalıtsal yapıda olma. Evet bakın megaspor ne yapıyor? Mitoz bölünmelerle hepsini oluşturduğu için bu da doğrudur. Cevap olarak 1 ve 3'ü bulmuş oluruz. İkinci sorumuz çiçekli bir bitkinin üreme mevsiminde oluşan aşağıdaki yapıların hangisinin kromozom sayısı diğer dördünün iki katı olacak? Generatif çekirdek N, sinerjit N, vejetatif N, yumurta N. Ama megaspor bakın ana hücresi arkadaşlar 2N'i ifade ettiği için cevap Edirne olarak iki katı olarak bulunmuş oldu. Tozlaşma ve döllenme olayında bitirip arkadaşlar burada bırakalım. Tohum ve meyve oluşumunda kalmış oluruz bir dahaki dersimize.
Tozlaşma dediğimiz olay erkek organının aslında anlattık, bunları tekrarlamış olacağız. Başçığındaki polen keselerinin patlaması sonucu açığa çıkan polenler rüzgarlarla, böceklerle, kuşlarla ve su gibi etkenlerle, hatta insan eliyle bile arkadaşlar dişi organın tepeciğine ulaşır. Biz buna tozlaşma deriz. Rüzgarla tozlaşan bitkilerde çok sayıda polen üretilir. Rastgele tozlaşmada şans bu şekilde ne olmuş olur? Artmış olur. Rüzgarla tozlaşan bitkilerin çiçekleri genellikle küçük yapılı ve gösterişsizdir. Çünkü böcek falan görev almadığı için uçması lazım. Uçması için gereken adaptasyonlara sahip olması yeterli olur. Böcek, kuş, yarasa gibi hayvanlarla tozlaşan bitkilerin ise çiçekleri güzel kokuludur. Bal özü salgılar, parlak ve güzel renklidir arkadaşlar ki bu şekilde hayvanların kendini çeker ve tozlaşmayı ne yapar? Kolaylaştırmış olur. Su ile tozlaşan bitkilerin polenlerinde ise bulunan hava boşlukları sayesinde polenler suda ne yapar? Batmadan taşınmayı sağlamış olur. Bitkilerde tozlaşma iki türlü. Ya kendi kendine ya çapraz tozlaşma olur arkadaşlar. Hangisi daha kaliteli diye soracak olursanız tabii ki çapraz tozlaşma, çeşitlilik daha fazla artacağı için çapraz tozlaşma daha çok tercih edilir. Kendi kendine tozlaşmada bir çiçekte oluşan polenlerin, bakın tam çiçeklerde ne vardı? Hem erkek çiçek hem dişi çiçek vardı. Aynı çiçeğin dişi organa taşınması olayıdır. Kendi kendine tozlaşmanın meydana gelmesi için bitkide dişi ve erkek üreme hücrelerinin de aynı zamanda oluşması gerekir. Birçok bitki kendi kendine tozlaşmayı engelleyen uyumlar geliştirmiştir. Neden? Çeşitlilik daha fazla olsun diye. Örneğin dişi ve erkek gametler farklı zamanlarda olgunlaşarak bunu engellemeye çalışır. Böylece bitki türlerinde bulunan zararlı genleri taşıyacak olan yeni bireylerin oluşması bu şekilde engellenmeye çalışılır. Çapraz tozlaşmada ise bir bitkinin erkek organında oluşan polenlerin aynı türden başka bir bitkinin dişi organına taşınması olayıdır. Genetik çeşitliliğin artmasını daha fazla sağladığı için bu tercih edilir daha çok. Böylece değişen ortam koşullarına daha dayanıklı yeni bireylerde üretilmiş olur. Gördüğünüz bakın arı ne yapmış? Poleni almış, bacağına yapıştırmış. Bakın buraya taşımış arkadaşlar. Çapraz tozlaşmada görmüş olduğumuz şekil. Cep notu. Çapraz tozlaşmada oluşan genetik çeşitlilik kendi kendine olandan daha fazladır. Çünkü farklı bitkiler var yani sonuçta. Aynı türden bile olsa. Hayata katkı. İnsan eliyle yapılan tozlaşmaya biz suni tozlaşma diyoruz arkadaşlar. Suni tozlaşma ile kaliteli özelliklere sahip olan bitkiler tozlaştırılarak tarımda verimlilik ne olabilir? Artırılabilir. Döllenme olayı tozlaşmayla dişi organın tepeciğine ulaşan polenler burada çimleniyor idi. Yani polendeki şu görmüş olduğunuz vegetatif olan tüp çekirdek olsun. Dişicik borusu içine uzanarak embriyo kesesine ulaşacak olan polen tüpünü oluşturuyor. Bakın şu da Bakın şu vejetatif demiştim. Şu olsun vejetatif çekirdek. Bu da generatif olsun arkadaşlar. Bakın ne yapıyor? Bu aşağı doğru şöyle eriyerek polen tüpünü oluşturuyor. Bu ise bakın ne yapıyor? Bunun içerisinde bir iki tane mitozla sperme dönüşecek. Polendeki generatif olan çekirdek ise polen tüpünün içinde ilerlerken mitozla iki tane sperm çekirdeğini oluşturur. Polen tüpü tohum taslağının mikropil adı verilen açıklığına ulaşır. İçindeki sperm çekirdekleri embriyo kesesine buradan giriş yapar. Bakın şuradan giriş yapmış görüyorsunuz. Burası mikropil açıklığı bakın. Mikropil açıklığı burada. Bakın polen tüpümüz içinde spermler oluşmuş iki tane. Buradan ilerliyor. Bakın buradan giriş yapıyorlar. Spermlerden biri yumurtayı döller. Bakın yumurta tam ortasındaydı. Şurayı şu bakın ortasındaki yapı yumurtayı da bakın döllemiş. Bakın şurada iki tane olmuş, gördünüz mü? Burası zigotu oluşturuyor artık. Yukarıdakiler bakın antipotlardı. Eriyip kaybolacak bunlar. Polarlar da bakın şunlar. Bunlar da ne yapacaklar? Spermle birleşerek şurada görmüş olduğunuz triploid çekirdeği, yani daha sonrasında bakın endosperm oluşacak olan yapıyı oluşturmuş. Spermlerden biri polar çekirdekte birleşerek triploid olan 3N kromozom çekirdeki oluşur. Bu olaya biz çift döllenme adını veriyoruz. Bakın hem zigot hem de triploid çekirdek oluştuğu için. Kapalı tohumlu bitkilerde fasulye gibi çift, açık tohumlu bitkilerde ise çam gibi tek döllenme olur. Yani çam gibi olan açık tohumlarda zigot döllenme ile oluşur. Endosperm bakın döllenmeden oluştuğu için N kromozomudur demek istiyoruz. Çift döllenmeden sonra zigot 2N mitoz bölünmelerle embriyoyu oluştururken triploid çekirdek ise 3N kromozomlu mitoz bölünmelerle tohumda besin depo eden endospermi ne yapmış olur? Oluşturmuş olur arkadaşlar. Bakın burada çift döllenme ifade etmiş. Yumurta artı sperm zigot oluşturmuş. Bu da mitozla embriyoya dönüşmüş. Polarlar ise sperme bakın döllenerek triploid çekirdeği, o da mitoz bölünmelerle endospermi 3N kromozomlu oluşturmuş. Döllenme sonrasında gelişmeyle zigot embriyoya dönüştür. Triploid hücre endosperme dönüşür. Besin dokusuna dönüşmüş olur. Tohum taslağı tohumu oluşturur. Tohum taslağı dış örtüleri tohum kabuğunu meydana getirmiş olur. Tohum kabuğu anneye ait bir, ana bitkiye ait olan bir uzuvdur arkadaşlar. 2N kromozomludur. Yumurtalık ise ne yapar arkadaşlar? Meyveyi meydana getirmiş olur. Şimdi şu soruda bakın. Hangilerinin birleşmesi gerçekleşmez diye sormuş. 1 ile 4'e bakalım. 1 neymiş? Sperm. Evet, 4 neymiş? Yumurta. Bunlar ne yapar? Birleşerek zigotu oluşturur. 1 ile 5. Spermle sinerjist ne yapmıyordu? Birleşmiyordu. 2 ile 3 spermle polar ne yapıyordu? Birleşerek endospermi oluşturuyor idi. 2 sperm, 6'ya bakalım. 6'da antipod. Bunlar ne yapmıyordu? Birleşmiyordu. Dolayısıyla hangi de birleşmez demiş. 2 ile 4 ne yapıyor arkadaşlar? Bakın bunlardan birleşmiyor.
Evet, sorularımızı yaparak olayı artık bağlayalım bu derslik. Birinci sorumuz, bir dişi çiçeğin tepecik kısmına gelen polenlerden sadece kendi türüne özgü olanın polen tüpü oluşturduğu, diğerlerinin ise öldüğü belirlenmiştir. Yani bakın türe özgü polen tüpü aynı tür bitkilerin çoğalmasını sağlıyor. Bu tozlaşma olayı o zaman hangileri doğrudur demiş arkadaşlar yargılarından. Tür çeşitliliği artırır mı? Artırır tabii ki tozlaşma sonuçta farklı bitkiden bakın geliyor ikisi. Anne bitkide daha az oluyordu. Sonuçta mayoz bölünmeyle oluştukları için çeşitlilik yine artmış olur bu üreme organları. Değişen ortam koşullarına bakın daha dayanıklı olmayı sağlar mı? Eşeyli üreme içerisinde olduğu için tozlaşma, evet bu da sağlar diyeceğiz. Ama türler arası melezmeyle yeni bitki türleri oluşur mu? Hayır, bakın polen tüpü ölüyormuş arkadaşlar. Nasıl farklı bitki türleri oluşsun? Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Yani cevap 1 ve 2'dir. İkinci sorumuz, tablo verilmiş, hangisi doğrudur diye sormuş. Taç yapraklar renkli güzel kokulu olanlar parlak renkli gösterişli demiş. Rüzgarla tozlaşanlar da böyle miydi? Hayır. Hayvanlarla bakın tozlaşanlar da böyleydi. Bunlar da körelmişti. Bu ikisi yer değiştirmeli. Bir yanlış. Polen sayısı rüzgarla çok, hayvanlarla az olur. Evet, çünkü rüzgarla daha az şansı var böceklere göre. Polen yapısı hafif ve düz yüzeylidir. Evet, uçması lazım. Yapışkandır, böceklerin ayaklarına yapışsın diye bakın hayvanlarla tozlaşıyorsa eğer pürüzlüdür bakın. Doğru ifadeler bunlar. Yani 2-3 ne olur buradan? Doğru olarak karşımıza çıkar. Üçüncü ve son sorumuz, çiçekli bir bitkide 1, 2, 3, 4 yapılarının hanginin oluşması tozlaşmadan sonra ama döllenmeden önce gerçekleşir? Döllenmede ne oluşuyordu arkadaşlar? Zigot oluşuyordu ve endosperm oluşuyordu. O zaman bunlar döllenmeden bakın sonra olacaklar. Bize döllenmeden önceyi sorduğu için bakın polen tüpü ne yapıyordu? Dişicik tepesinde bakın. Şu gördüğünüz polen yapıştıktan sonra şu dişicik borusu olsun şöyle bakın. Ne yapıyor şu polen tüpü? O da döllenmeden önce oluşuyor. Sperm çekirdeği de bakın polen tüpü içerisinde oluşuyordu. Bakın daha şu an döllenme olayı gerçekleşmeden meydana geldiği için cevabımız 2 ve 4 olarak, yani D şıkkı olarak bulunmuş oldu. Evet arkadaşlar, bir dahaki dersimizde artık çiçekli bitkilerde üremeyi bitireceğiz. Tohum meyve oluşumu kısmımız var. Tohumun çimlenmesi var. Ve testlerimiz var arkadaşlar. Konumuzu bitirmiş olacağız. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.